Öte yandan Karadeniz'de fırtına etkisini kaybetti. Önceki gün hatırlayacaksınız, Trabzon'un Beşikdüzü ilçesinde limanda fotoğraf çektirmek isterken dalgalara kapılarak kaybolan liseli iki genci arama çalışmaları sürüyor. O noktadan son notları alacağız. Bakalım yeni bir gelişme var mı? Fatih Dogan karşımızda. Fatih, neler aktaracaksın?
Arama çalışmalarının 3. günündeyiz bizler şu anda. Havanın ilk ışıklarıyla birlikte burada AFAD koordinesinde 90 kişilik ekip arama çalışmalarını sürdürüyor. Uğurcan Korkmaz ve Emir Berke Aşık 27 Kasım Pazartesi günü öğle saatlerinde hemen karşıda görmüş olduğunuz bayrak direğinin olduğu noktada son olarak görülmüştü. Karadeniz'de fırtına etkiliydi. Saatteki hızı 90 kilometreye çıkıyordu rüzgarın ve dalgalar da 5-6 metreye kadar ulaşıyordu. Bayrak direğine tutunmuşlardı ve bir anda gözden kayboldular. Son görüntüleri iki gencin bu oldu. Beşikdüzü Fen Lisesi'nde okuyordu bu öğrenciler. Tabii dediğimiz gibi burada ekipler yoğun bir çalışma yürütüyorlar. Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı helikopter havadan deniz yüzeyini tarıyor. Dalgıçlarsa denizin dibinde tarama gerçekleştiriyorlar. Tabii birçok noktada sivil toplum kuruluşlarının arama kurtarma ekipleri ve polis dalgıçları, sahil güvenliğe bağlı dalgıçlar, AFAD dalgıçları bulunduğumuz noktada mendireğin içini ve mendireğin hemen arka tarafındaki bölgeyi taramaya devam ediyorlar. Denizin dibinde görüşün sıfır olduğunu belirtiyor dalgıçlar. İşleri de oldukça zor bu bakımdan. Hava kararıncaya kadar devam etmişti. Dün akşam saatlerine kadar arama çalışmaları, bugün de havanın aydınlanmasıyla birlikte çalışmalar başladı. Dediğimiz gibi 90 kişilik bir ekip yürütüyor buradaki çalışmaları. Var güçleriyle çalışıyorlar. İki genci bulabilmek adına devlet tüm imkanlarını seferber etmiş durumda. Bizler de kameraman arkadaşım Fatih Ayaz'la görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Burada jandarma arama kurtarma ekipleri AFAD koordinesinde, ayrıca baktığımızda polis dalgıçları da Cumhuriyet Mahallesi'ndeki liman mevkiinde Uğurcan Korkmaz ve Emir Berke Aşık'ı arama çalışmalarına devam ediyorlar. Bizler şu an için onlara dair herhangi bir iz, emare bulunmadı. Bizler arama çalışmalarını yakından takip ediyoruz diyerek sözü tekrar merkeze.